Herkese merhaba.
Anne bize ne olmuş böyle? Merhaba bize ne olmuş?
Arkadaşlar hepimiz noob olduk. Yaşasın, arkadaşlarım çoğaldı. Ben noob'tum zaten, herkes noob oldu.
Anne neden biliyor musun noob olduk biliyor musun?
Neden noob olduk oğlum?
Aslında Roblox çökmüş artık.
Roblox'ta bir güncelleme mi var? Bir şey var arkadaşlar. Herkes noob olarak giriyor.
Anne hangi Sonic'ler gelmiş biliyor musun?
3 tane yeni Sonic gelmiş.
Anne
Sonic olup bulalım şu
ben bu sefer İzlanda'da.
yeni gelenler ismine bakacağım bir dakika.
Ben bu sefer...
Elektrik Sonic bulacağız.
Hayır orada da yok. İki tane var burada.
Bir de Mama Red Hacker. Hadi bakalım. Bulalım. Bile. Hadi bakalım.
Anne nerede biliyor musun?
Yürü önden göster bana.
Bak gidiyoruz.
Sen niye değiştirdin?
Anne bekle, ben noob olunca yürüyemiyorum. Bak buradan gidiyoruz. Ay düştüm yanlış. Buraya düşecektik. Buradan gidecektik. Bak buranın arkasındaki.
Bu mu? Kolaymış.
Ne?
Magma Sonic.
Anne ben magma olarak arayacağım.
Ben ama nereye geldim? Başka yere geldim. Hadi devam edelim aramaya. Daha buldu arkadaşlar.
Anne midil dedim, İzland demedim.
Ha, Midil'de, pardon.
İzland'ı.
İzland'a geldim ben yanlışlıkla. Geldim dostum, neredesin?
Ben oğluyum. Bak red buradayım. Bak red mi?
Evet, göster yerini. Dur, seni kaybettim. Nereye? Seni kaybettim, Çınar'a bakacağım diye. Bu musun? Heh. Şuraya geldim. Şuraya geldim. Bunun yanında mıymış? Yoksa.
Hayır bunun yanında değil. Ta buraya atlayacağım burada.
Köprüye. Hobidik. Aha, buradaymış. Red Hacker Sonic. Hemen onu da alalım. Oldum.
Bu Sonic Çınar mı?
Sarı. Çınar bulmuş. Hadi bakalım. Nereye atladı? Suya mı atladı? Göremedim. Nereye atladı? Ha.
Ben suya atladım.
Nereye gidiyor? Hadi bakalım Çınar, bizi götür. Sonuncu Elektrik Sonic. Bakalım neredeymiş? Uhu, buradaymış.
Hiyu, yaşasın. Yaşasın. Sonic'leri bulduk. Başka güncellemeler.
Ben de bay bay diyeyim, öyle yapalım.
Bye bye.
Ya sen neden öyle yaptın?